Allah'tan başka ilah yoktur. Sual: İmanın birinci şartı nedir? Cevap: İmanın birinci şartı Allah'a imandır. Amentü'deki billahi ifadesi Allahü Teala'nın varlığına, birliğine inanmayı, iman etmeyi bildirmektedir. Her şeyi yaratan Allahü Teala'dır. Yerde ve göklerde bulunan bütün varlıkları, maddeleri, cisimleri, özellikleri, olayları, kuvvetleri, kanunları, bağlantıları yaratan yalnız O'dur. Ondan başka yaratıcı yoktur. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, her şeyi yaratan Allah'tır. Zümer Suresi 62. ayeti. Sizi de yaptığınız işleri de yaratan Allah'tır. Saffat Suresi 96. ayeti. Her şeyin yaratıcısı olan Rabbiniz Allah'tır. Mümin Suresi 62. ayeti. Allah her şeyin yaratıcısıdır, O birdir. Rad Suresi 16. ayeti. Her şeyi O yaratmıştır. En'am Suresi 101. ayeti. Yaratmak O'na mahsustur. Araf Suresi 54. ayeti. Allahü Teala birdir, ondan başka ilah yoktur. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, İlahınız bir tek ilahtır, ondan başka ilah yoktur. Bekara Suresi 163. ayeti. Allah'tan başka ilah yoktur. Bekara Suresi 255, Ali İmran Suresi 2, Nisa Suresi 87, Taha Suresi 8, Tegabün Suresi 13. ayetler. Ondan başka ilah yoktur. Ali İmran Suresi 6-18, En'am Suresi 102, Tevbe Suresi 31, Hud Suresi 14, Rad Suresi 30, Müminun Suresi 116, Kasas Suresi 88, Fatır Suresi 3, Zümer Suresi 6, Mümin Suresi 3, 62, 65, Müzzemmil Suresi 9. ayetler. Tanrı üçtür demeyin. Allah ancak bir tek ilahtır. Nisa Suresi 171. ayeti. O ancak bir tek ilahtır. En'am Suresi 19. ayeti. İlahınız tek bir ilahtır. Nahl Suresi 22. ayeti. İlahınız birdir. Saffat Suresi 4. ayeti.
O Allah birdir. Zümer Suresi 4. ayeti. O Allah tektir. İhlas Suresi 1. ayeti. İki ilah edinmeyin. O ancak bir ilahtır. O halde yalnız benden korkun. Nahl Suresi 51. ayeti. Allah'tan başka ilahlar olsaydı bu ilahlar, arşın sahibi Allah'a elbette bir yol ararlardı. İlahlıkta ortaklık olmaz. Onun için Allah'la savaşıp onu yok etmeye çalışırlardı. İsra Suresi 42. ayeti. Allah'tan başka ilah olsaydı, her ilah kendi yarattığını idare eder, bir gün elbette biri diğerlerine galip gelirdi. Allah onların vasfettiklerinden münezzehtir. Müminun Suresi 91. ayeti. Sizin ilahınız elbette kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Taha Suresi 98. ayeti. Allah'tan başka yerde gökte ilahlar olsaydı, yerin göğün nizamı bozulurdu. Arşın Rabbi olan Allah, onların vasfettiklerinden münezzehtir. Allah'tan başka ilah yoktur. Enbiya Suresi 22. ayeti. Sizin ilahınız elbette kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Taha Suresi 98. ayeti. Ey Resulüm! Senden önceki her peygambere benden başka ilah yoktur, bana kulluk edin diye vahyettik. Enbiya Suresi 25. ayeti. Sual: Tanrı, ilah diye bir şey yoktur. La ilahe illallah. İlah yoktur, Allah vardır demektir deniyor. Böyle söylemek uygun mu? Cevap: Uygun değildir. Çünkü Allahü Teala ilahtır. İlah, her şeyi yoktan var eden ve her an varlıkta durduran demektir. La ilahe illallah demek, ilah yok demek değil, Allah'tan başka ilah yoktur demektir. La ilahe illallah, ilah yoktur. İllallah, ancak Allah vardır diye cümle bölünürse, yukarıdaki gibi yanlış anlaşılır. Kelime kelime değil, cümle olarak ele almak gerekir. İlah, Tanrı vardır. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Yahudiler Allah'ı bırakıp hahamlarını, Hristiyanlar da rahiplerini ve Meryem oğlu İsa'yı Rab edindiler. Halbuki onlara ancak tek ilaha kulluk etmeleri emrolundu. Ondan başka ilah, Tanrı yoktur. Tevbe Suresi 31. ayeti. Allah ile birlikte bir ilah daha tanıma. İsra Suresi 22. ayeti. De ki, bana ilahınızın sadece Allah olduğu vahyedildi. Enbiya Suresi 108. ayeti. Bu ayet-i kerimelerde de Allahü Teala'nın tek ilah olduğu bildirilmektedir.
Ayrıca her namazda okuduğumuz Sübhaneke'nin sonunda "Vela ilahe gayrüke" deniyor. Buradaki gayrüke, senden gayrı demektir. La ilaha gayrüke ifadesi ise senden başka ilah yoktur demektir. Yani ilah sadece sensin demektir. İlah yok, Tanrı yok demek, yaratıcı yoktur, Allah yoktur demek olur. Sual: Bütün meallere baktım. Araf suresinin 51. ayetinde Allahü Teala su ve yiyecek isteyen cehennemdeki kafirlere, onlar dünyada bu günleri unuttukları gibi biz de bugün onları unuturuz buyuruyor. Allah unutur mu? Cevap: Haşa, Allahü Teala unutmaz. Böyle ayetler çoktur. Mesela Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Allah'a yardım ederseniz o da size yardım eder. Muhammed Suresi 7. ayeti. Biz de bugün sizi unuttuk. Secde Suresi 14. ayeti. Kur'an tercümelerinden, meallerden din öğrenilmez. Yanlış anlamalara sebep olur. İslam alimlerinin açıklamasıyla birlikte okumalıdır. Fıkıh kitapları, Kur'an-ı Kerim'in tefsirleridir. Allah'a yardım demek, Allah'ın dinine yardım, yani İslamiyet'e hizmet demektir. İslamiyet'e hizmetse Allahü Teala'nın, Resulünün ve alimlerin bildirdiği şekilde yapılırsa hizmet olur. Sorduğunuz ayetteki unutmaksa, unutulmuş muamelesi görürsünüz, size yardım edilmez anlamındadır. Sual: Halık, mahlukla kıyas edilir mi? Mesela Allah insanlardan daha kuvvetli denir mi? Cevap: Allahü Teala'nın sıfat-ı zatiyesi altı olup, birisi de muhalefetün lil havadistir. Yani hiçbir şeyde, hiçbir bakımdan, hiçbir mahluka benzemez demektir. Allahü Teala'nın insanlardan daha şefkatli, daha kudretli olduğunu bildirmekte mahsur yoktur. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Allah'ın eli onların ellerinin fevkindedir. Fetih Suresi 10. ayeti. Yani Allahü Teala hepinizden daha çok kudret ve kuvvet sahibidir demektir. Halbuki bütün insanların kuvveti Cenab-ı Hakk'ın kuvveti yanında nedir ki? Allahü Teala hiçbir mahlukla kıyas edilemeyen sonsuz kudret sahibidir. Buna benzer ayeti kerimeler çoktur. Hazreti Ömer'in rivayet ettiği hadisi şerif şöyle. Esirler içinde çocuğunu arayan bir kadın, onu bulunca hemen bağrına basıp emzirmeye başladı. Resulullah Efendimiz bize buyurdu ki, şu kadın çocuğunu hiç ateşe atar mı? Eshab-ı kiram asla atmayacağını söyleyince, Peygamber Efendimiz buyurdu ki, Allahü Teala da kullarına bu kadının çocuğuna olan şefkatinden elbette daha şefkatli, daha merhametlidir.
Sual: Allah'ın evi olur mu? Cevap: Allah'ın evinden maksat Allahü Teala'ya ibadet edilen yer demektir. Mesela Kabe'ye Beytullah yani Allah'ın evi denir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki camiler Allah'ın evidir. Sual: Allah'ı kim yarattı demek uygun mu? Cevap: Uygun değildir. Çünkü yaratıcı, varlığının başlangıcı ve sonu olmayan, var olmak ve varlıkta durmak için kimseye muhtaç olmayan demektir. Onu kim yarattı diye sorulursa bunun sonu gelmez. Sonsuza kadar gider. Bu da mümkün olmaz. Haşa Allah'ı birisi yarattı denirse, Allah yaratıcı değil, yaratık yani yaratılmış olur. Yaratık yani yaratılmış olansa yaratıcı olmaz. Bunun için varlığı kendiliğinden olan ve varlığının başlangıcı olmayan tek bir yaratıcı bulunması gerekir, o da Allahü Teala'dır. İki hadis-i şerif meali şöyledir. Şeytan seni kim yarattı diye vesvese verir. Allah yarattı derse onu kim yarattı diye vesvese verir. Kendisine böyle vesvese gelen kimse ben Allah ve Resulüne iman ettim desin. Allah'ın yarattığı şeyleri tefekkür edin ama zatını tefekkür etmeyin.